Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Herkese merhaba arkadaşlar. Ayka ailesinin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Üç. Soğuk. Alının ortasına lahana yazacağım.
Buraya kadar anladınız mı?
Ben de dedim ki videoyu başlat.
Abi biliyorsun ben bir kadınım abi.
Bu
Acımasız diyorum. Videoyu bitirelim ama nasıl bitirelim? Keyif köşemizde.
Bak akustiğe bak.
Ağzını gösterme be iğrenç.
Dünyam karardı. Kapkaranlık oldu.
Herkese millet.
Yoğurt.
Ketçap yoğurt.
Aranızda kaç kişi Maybelline kullanıyor?
Bence.
Dur,
O kadar.
Ayka ailesi görüşmek üzere.
Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Ayka ailesi görüşmek üzere.
Unutmayın.
Ayka ailesiyle görüşmek üzere yeni videoda. Hoşçakalın.